Merhaba, Tim Birlik alıcı uzmanı Ezgi ben. Tüm dijital işlerimizi emanet ettiğimiz More Dijital Ajans kurucusu Kaan Bey ile beraberiz bugün. Nasılsın?
Teşekkür ederim Ezgi. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Çözüm ortaklarımızdan biri, hem keyifle çalışıyoruz, bildiklerimizden de çok memnunuz, işlerimizi de çok kolaylaştırıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Peki sizin sektöre giriş hikayeniz nedir?
Bizim sektöre giriş hikayemiz aslında sektör tecrübemiz bizi bu dijital ajans kısmına yöneltti. Uzun yıllardır, yaklaşık on altı yıldır sektördeyim. O yüzden de bundan üç buçuk sene önce biz More Dijital'i kurduğumuzda emlak sektöründe çok ciddi eksiklikler vardı tespit ettiğimiz. İşte ilan portallarındaki fotoğraflardan buna benzer birçok konu vardı ki o dönem çok fazla video da yoktu. Biz yeni nesil sanal tur teknolojisiyle başladık hikayeye. Yani Emlakta Bugün hashtag ile yapmış olduğumuz işleri de Instagram hesabına paylaşarak başladı hikaye. Emlakta Bugün adını daha sonrasında da bir marka oluşturmamız gerektiğini düşünerekten ekibimizle More Dijital markasını kurduk ve sahada emlakçıların, emlak firmalarının fotoğraf çekme konusunda sanal tur, buna benzer drone video, kamerayla yine aynı şekilde tanıtım filmleri oluşturması konusunda çok ciddi destek sağlamaya başladık. Böyle böyle çığ gibi büyüdü gitti. Emlakçıların artık çok daha zamanından ve kaliteli işlerini hizmet sunabilmesi için iyi bir destekçisi olduk. Hikaye böyle başladı ve uzun sürede prodüksiyonumuzu hızlı bir şekilde büyüttük. Beraberinde de yanına kreatif ekledik hikayemize. Kreatifte de ne yapıyoruz? Sosyal medya, dijital pazarlama. Aslında çekilen evlerin, emlakçıların bir ilan portalına girmek ve branda asıp sadece pazarlamayı bu yönde yapmak yerine daha doğru dijital pazarlamaya yönelmeleri, işte günümüz teknolojisindeki sosyal medyanın kullanımı, doğru kullanımı, bunların hepsini profesyonel bir şekilde şu anda yaklaşık on üç kişilik ekibimizle yönetiyor haldeyiz. Bu şekle geldi. Sizde de çok uzun zamandır çalışıyoruz takım olarak.
Evet.
Siz de yeni nesil bir takımsınız. Bu hizmetleri sağlayarak aslında işlerinizi kolaylaştırıyoruz sizlere.
Aslında bir emlakçının hep yapmak istediği bir şey.
Evet.
Çünkü sosyal medyam güzel olsun, müşteriler beni buradan buluyor.
Evet.
Ya da müşteri bir emlakçının ismini duyduğu zaman açıp bir Instagram profiline bakıyor bence.
Kesinlikle.
Ne işler yapmış, hatta internet portallarında ilanlarına bakıyor.
Hı hı.
Neler var.
Hı hı. Aslında burada anlatmak istediğim şu, emlakçıların ilan portallarına girdiği fotoğraflar çok doğru bir fotoğraflama olması gerekiyor. Bununla beraber bütününde de Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesaplarında da o fotoğrafın kalitesi, paylaşım şekli ve düzeni bütünlük sağlamalı ki işi ne kadar kaliteli yaptığını göstermeli. Çünkü ilan portallarında çok ciddi bir kirlilik var. Çok fazla ilan var. Bunların arasından da sıyrılıp doğru fotoğrafı koyduğunuzda ve doğru videolarla doğru pazarlamayı yaptığınızda da birkaç adım öne çıkıyor emlak firmaları ve emlakçılar. Bu noktada da biz devreye girmiş oluyoruz aslında. Çok daha doğru pazarlama stratejisine oturuyor.
Bir emlakçı olarak değil de bir alıcı tarafına geçtiğim zaman kendim için ev bakarken ondan örnek vereyim.
Hı. Hı. Hı hı.
Yani öncelikle biz emlakçılar bile lokasyondan önce o fotoğrafın güzelliğine bakıyoruz. Hani o bize hitap ediyor mu gördüğümüzde?
Evet.
Yani görsellik bence bu işte bir numara.
Çok çok önem arz etti. Hele bu pandemi döneminde özellikle insanların eve kapandığı dönemlerde yaşamışsınızdır siz de takım olaraktan.
Evet.
Biz o dönem ajans olarak çok ciddi yeni nesil sanal tur teknolojisi taleplerini aldık. O noktada da işte İstanbul'daki insanların çok fazla İzmir bölgesine, Ege bölgesine talepleri oldu pandemiden dolayı. İstanbul'dan çekmiş olduğumuz Matterport teknolojisi sanal turla evi alıcı gördü ve gördükten sonra karar verdi. Gelmeden tapu işlemlerini süreci tamamlandı.
Çok güzel.
Birkaç hatırlıyorum sizin takımınızdan da portföylerinizin bu yeni nesil teknolojiyle alıcılara sunulduğunu ve onların da karar verdiğini. Yani insanlar artık günümüz alışkanlıkları da pandemiyle değiştiği için mülkleri bu son teknolojilerle çok daha iyi gelmiş gibi görüp daha iyi kararlar verebiliyorlar. Bu da aslında emlakçıların işlerini kolaylaştıran kısmı oluyor.
Kesinlikle.
Çok önemli.
Bence de çok güçlü bir silah bizim için.
Aynen öyle.
Pazarlama yaparken hani bir ajansla beraber hareket ediyoruz.
Hı hı.
Onlar bizim için drone çekimlerini yapıyor, fotoğraf çekimlerini yapıyor, sosyal medyada bizi temsil ediyor dediğimiz zaman müşterinin de algısı bize tamamen değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığımız işlere bakıyorlar.
Evet.
Ne kadar kaliteli olduklarını gördüğünde yani orada bir güven de kazanıyoruz ve süreklilik de kazanıyoruz aslında.
Doğru. Bununla ilgili biz çok geri bildirim alıyoruz pozitif. Siz de öyle takım olarak bunu uyguluyorsunuz. Diğer müşteriler bunları görüyor ve bu hizmeti verdiğinizi bu gördüklerinde de diğer emlakçılara bu işi verecekken biraz daha düşünüp doğru kişileri bulmakta süzgeçte siz emlakçılar da sıyrılıyorsunuz aradan ve iyi olanı seçiyorlar.
Kesinlikle.
Diyor ki bak bu emek veriyor, profesyonel fotoğraflar çektiriyor, profesyonel videolarla benim evimi pazarlıyor dediğinde de aslında tek yetki alma yolunda da biz çok iyi bir kanalız. Sizin gibi gayrimenkul işinde olan markaların, takımlarının çok iyi bir destekçisiyiz. Tamamen yetki belgesi konusunda da satıcılar güvenip hızlı bir şekilde sizinle çalışmak isteyebiliyorlar. Bu da bizim için büyük bir keyif oluyor.
Bir emlakçının da bence en önemli materyallerinden biri zaman. Zaman bizim için çok önemli olduğu için en azından evi gerçekçi yansıttığımız için ya da gayrimenkulü insanlar diyor ki aa burası evet resimle birebir aynı bir ev.
Hı. Hı.
Yani geldikleri zaman aa siz daha büyük görünüyordu, o da daha ufakmış ya da e, burası daha bakımlı görünüyordu, daha şu an kötü demiyorlar.
Evet. Gerçeği yansıtıyor profesyonel.
Yani birebir neyse o. O yüzden de hem biz de zaman kazanıyoruz, alıcılar da zaman kazanıyor ve satıcılar da zaman kazanıyor burada.
Evet. İşi hızlandırıyor. Yani hem kaliteli bir hizmet sunma imkanı sağlıyor hem de işi çok hızlı bir şekilde yapıp kararları çok iyi vermeyi sağlayıp, çünkü emlak işi kesinlikle alıcının satıcının bir karar verdiğinde o noktada emlakçının yönettiği bir olay, aradaki denge.
Kesinlikle.
E bu dengede de bu verilmiş olan hizmetler sonucunda çok daha hızlı kararlar alınıp çok daha çabuk işlemler oluyor. Bunun da çok büyük avantajı var. Biz de Dijital Emlak Ajansı olarak bu konuda çok ciddi destek sağlıyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyuz.
Biliyorsunuz internet hayatımıza girdikten sonra gayrimenkul sektörü bence yüz değiştirdi. Şu an artık pazarlama faaliyetlerimizin tümünü Instagram, Facebook ve sosyal medyadan yürütüyoruz.
Hı hı.
Ve bu açıdan da dijital ajans bize çok destek veriyor.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Alışkanlıklar değişti, iş yapış şekli değişti. Daha önce de söylediğim gibi pandemiyle bu aslında çok daha hızlandı. Belki de bundan bir üç beş sene sonra olacak davranış biçimleri. Pandemiden sonra bu biraz daha erkene alındı. Bu noktada da dijital pazarlama, teknolojik sistem ve modeller, sosyal medya. Bir kere bunun bütününde hepsinin ayrı işlev olduğunu düşünmek lazım. Ben hep söylüyorum, yani emlakçıların bir kere şu konuda teknolojiyle sosyal medyanın ayrı olduğunu bilmeliler. Bazı böyle bilinen doğrular var ama yanlış bilinen doğrular onlar. Çünkü teknoloji başka bir şey. Teknoloji sisteminizde ilanlarınızı girdiğiniz programlar, işte C R M programları, dokunuş kampanyalarınız var, müşterilerinize veri tabanınız var.
Hı hı.
Sosyal medya ise ayrı bir iştir, bambaşka bir iştir. Bu yüzden biz bu işi üstlendik ve profesyonel yapıyoruz. İşte sizin Instagram hesabınız, Facebook hesabınız, bunların hem doğal yönetimi düzenli hem de sponsorlu reklamlarla, yani profesyonel bir şekilde Meta şirketinin Facebook üzerinden doğru kullanımıyla siz çok daha büyük kitlelere ulaşıyorsunuz. Mevcutta bir veri tabanınız var, bir müşteri veri tabanınız var. O yüzden de biz bunu daha ekstra ücretli reklamlarla, sponsorlu reklamlarla sizleri çok daha büyük kitlelere ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Bu da tabii ki çok büyük katkı sağlıyor. Sizleri takip etmeyen, sizleri belki de hiç görmemiş birçok kitlede bu vesileyle çok daha yakından tanıyabiliyor ve iletişim kuruyorsunuz. Yine bu noktada portföyler çok daha hızlı satılabiliyor ve siz de yeni portföyler bulabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle çok büyük faydası var. Kullanılması gereken bir şey dediğim gibi, ama sosyal medya bambaşka bir olay.
Hı hı.
Teknoloji başka bir olay. Hele dijital pazarlama bütününde dediğimiz olayda Google AdWords S E O veya işte mailing marketing gibi apayrı konular var. Bunların her birinin doğru tekniklerle yapılması lazım.
Ben de bir alıcı uzmanı olarak takımımızda yaşadığımız birkaç tecrübeden örnekler vermek istiyorum aslında.
Hı hı.
Biz bir gayrimenkulü görüyoruz. Evin doğru fiyatını belirlerken de önce fiyat, tabii ki sonra da lokasyon diyoruz biz. Etrafında neler var? Park var mı? İşte ağaçlık mı? Direkt karşısında bina mı var? Çok mu yakın?
Hı hı. Hı hı.
Bunları bize soruyor müşterilerimiz haliyle. Ama o drone videosu olduğu zaman bana gelen sorular azalıyor aslında.
Hı hı.
Oradan izleyip tabii kesinlikle oradan izliyorlar.
Çok açık görüyor her şeyi videoda gelmeden.
Ne kadar güzel bölgeyi çok beğendik. Videonuz çok güzel olmuş.
Hı hı.
Yani geri dönüş alıcıdan da bize çok pozitif yönde.
Hı hı. Bu da sizin işinizi biraz daha kolaylaştırıyor. Daha az sorularla gelip, daha bilinçli ve bilgili gelip aslında bir seferde evi görüp siz de teklif alıp sonuca gidebiliyorsunuz. Bu kesinlikle çok önemli. Evet. Yani doğru fiyattan sonra da doğru fotoğraflama ve doğru videolamayla birlikte evin satış işlemleri çok daha hızlanıyor.
Kesinlikle.
Bundan on sene önce emlak pazarlaması çok farklıydı. Daha sonra videolar geldi, fotoğraflar geldi, üç boyutlu turlar geldi, ilan portalları var vesaire. Çok genişleyen bir ağ aslında. Bundan sonra peki dijital emlak ajansı olarak bir öngörünüz var mı? Sektör nasıl ilerler ya da nasıl bir katkı sağlar sektöre?
Hı hı. Yani birçok sektör bu teknoloji konusunda evet hamleler yapıyor ama emlakta bu biraz daha başka boyuta geldi. Ben hatırlıyorum bundan on yıl önce işte gayrimenkul sektöründeyken biz kapı kapı haberiniz var mı broşürü dağıtırdık. Günümüz teknolojisinin getirdiği şeyler bize tabii ki ölçülebilir olmak ve değerini bilip ona göre hamle yapmak, bir sonraki hamleyi doğru planlamak. O yüzden de şu an ben hep söylüyorum birlikte çalıştığımız markalara ve emlakçılara, biz dijital kapı çalıyoruz artık.
Hı hı.
Yani bu noktada da emlak sektörünün değişimi çok büyük. İşte camda stickerlar artık ilan koymuyoruz ya da sadece branda yapıp, sadece tabela yapıp ya da sadece ilan portallarıyla emlakçılık yapılmıyor. Açıkçası emlakçılık çok zor bir iş. Yeri geliyor birçok avukatın bildiği bilgiye sahip olup yönetiyorsunuz. Psikolog olup <laughs> alıcıların, satıcıların bilinçleriyle ilgili o anki duygularını yönetmeye çalışıyorsunuz. Aslında dışarıdan bakıldığında pek böyle durmasa da ben hem sektörün de içinden gelen biri olaraktan çok net görebiliyorum bu zorluğu.
Hı hı.
Bununla birlikte tabii ki çığ gibi büyüyen bir dijitalleşme var. Bu dijitalleşmede evet, yani şimdi artık üç boyutlu bölümler, bu teknolojiler, yeni nesil çekim taktikleri, dijital pazarlamanın, sosyal medyanın trend neyse, yani o marka günümüzde neyse, şu anda işte en popüler Instagram, Facebook Türkiye özelinde, işte bunun LinkedIn, Twitter gibi birçok ismini sayabileceğimiz platformları var. Onlar trend olarak neleri getiriyorsa biz de onu takip eden bir ajans olduk hep ve hep de böyle olacak.
Hı hı.
Bunları takip ettikçe de sektörle endeksli neyi iyi öne çıkarabiliyoruz, ne yapabiliyoruz analiz ediyoruz. E bu noktada da ona odaklanıp onu büyütüyoruz. Emlak sektörünün öncesinde de yine söylediğim gibi pandemiyle çok ciddi hızlanıp teknolojiye ve dijitale ayak uyduranların oyunun içinde kaldığı ama buna çok fazla ayak uydurmayan, uyduramayan, dijitali, sosyal medyayı ve teknolojiyi çok doğru kullanamayan, yeniliğe adapte olamayan emlak sektöründeki birçok oyuncunun da aslında biraz geri planda kalacağı bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Bunu ifade edebilirim. Ve bu günümüz geçtikçe de artacak. O yüzden odaklanmaları gereken şeyler günümüz teknolojisinin gereklilikleri, gerçekten bu dijitalleşme ve bu dijitalleşmenin gideceği boyut.
Hı hı.
Biz aslında üç buçuk sene önce Türkiye'de olmayan bir şey yaptık. Türkiye'nin ilk dijital emlak ajansını kurduk. Çünkü tek odağımız emlak, inşaat ve mimarlık ofisleri. Başka hiçbir sektöre hizmet vermiyoruz. Bu doğrultuda da çok yakın takip ediyoruz trendleri. Emlak sektörüne, emlakçılara yeni neler gelecek, ne olacak, ne bitecek yakın takip edip bunu da hızlı bir şekilde hayata geçirmenin hedefindeyiz hep. E, Bugün itibariyle her geçen gün çok doğru takip edip neleri kullanabiliriz, modelleyebiliriz, sistemleyebiliriz, bunu yapıyoruz. Sahadaki çekim ekipmanlarımızdan, çekim stillerinden. Çünkü artık bazen tekrara düşürebiliyor. Yani bir eve giriyorsun, herkes aynı fotoğraflamış, herkes aynı videoları yapmış.
Hı hı.
Burada da biraz değişikliklere gidiyoruz. Bunlar biraz hem ekipmanla ilgili hem de ekiple ilgili.
Bunun gibi birçok hamlelerimiz var. Ama bu durmaz. Bunun artık geri dönüşü de yok. Bu böyle çığ gibi büyüyüp gidiyor. Oyunda kalmak isteyenler de kesinlikle bu dijitalleşmeye, marka konumlandırmaya ve teknolojik bu çekim konularında hepsini çok iyi yönetebiliyor olması lazım. Geleceği çok daha parlak emlak sektörünün bu konuda.
Kesinlikle.
Ve yeni nesil var. Bir Z kuşağı geliyor. Genç, dinamik sektör oyuncuları geliyor. Onlar da bizi çok fazla tercih ediyorlar. Çok bilinçliler. Onların ne istediğini de anlamaya çalışıyoruz ve gerçekten alıcı satıcının birlikte birleşip hızlı sonuca gitmesi konusunda da çok ciddi adapte oldular oyuna. Onlara da biraz hitap ediyoruz ama her kesime hitap ediyoruz. İşin güzel kısmı dijitalleşme durmayacak. Çok daha büyüyecek. Geniş kitlelere yayılacak. Ama dediğim gibi bunu çok doğru yapmak her zaman birkaç adım önde tutar. Birçok kişi evet teknolojiyi kullanıyorum diyor, sosyal medyam var ben kullanıyorum sosyal medya diyor. Ama biraz derinine indiğimizde çok yanlışlar görüyoruz. Biz ajans olarak bunları düzeltmek, bunlar için de daha çok kişilerle iletişim kurup daha iyi işler yapmasını sağlayacağız. Planımız bu gelecekle ilgili de.
Reklamlarda da hedef kitle belirleyip reklam verebildiğimiz için yaş sınırı bile seçebiliyoruz aslında.
Hı hı. Tabii birçok şey.
Meslek grubu seçebiliyoruz vesaire.
Evet. Evet.
Bunlar da bize o bölgede demografik yapıya da baktığımız için bu bölgede kim ev alır, kaç yaş arası bu bölgede yaşıyor, bu bölgeye kim yatırım yapar, orada bizi aslında yönlendiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Verdiğimiz reklamlar o yüzden dolu çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, aradığımız her on kişiden birine muhakkak bir işlem yapıyoruz.
Hı hı.
Ya ev gösteriyoruz, ya bir e, satışımız oluyor, ya da bir portföyünü alıyoruz, onun evini pazarlıyoruz.
Çok iyi. Hı hı.
Bu açıdan bizi çok destekliyor gerçekten.
Evet, iyi bir veri tabanı sağlıyor. Form dolduruluyor. Bir isim, soyisim, telefon numarası ya da bir mail gibi bir veri çekiyoruz.
Hı hı.
O noktada da sizler bunu kullanıp bunu alıcı gibi algılasak da bu bazen satıcı tek yetkiye de dönebiliyor sizler tarafından.
Hı hı.
Başka bir arayışı olabiliyor. Çünkü bu bir barınma ihtiyacı. Göç devam ediyor. Evlilikler devam ediyor. Boşanma oranları ortada. Çok ciddi bir pazar var. Yani hiç kötü piyasa görmedik biz emlak sektöründe. Hep ya bir alıcı piyasası ya bir satıcı piyasası oldu.
Hı hı.
Hep bir hareket vardı ki geçen gün biz ajans olarak rakamları da yayınladık. iki bin on üçten bugüne çok ciddi rakamlar ortada. Bunu doğru yaptığımızda aslında tapuda bir şeyler oluyor. Önemli olan sizin gibi takımların, emlakçıların bu tapudaki o olan bir şeylere elimizi araya koymak, o satıcıyla alıcıya ulaşmak oluyor.
Kesinlikle.
İşte o noktada da biz daha tek, daha doğru devreye girip sizin aslında üstünüzden biraz yük alıyoruz. Siz de müşterilerle sadece süreç yönetimi yapmış oluyorsunuz.
Kesinlikle. Bir alıcıyı ve satıcıyı bile ararken e, siz bizim formumuzu doldurmuşsunuz, reklamımızı görmüşsünüz diye konuya girdiğimiz zaman çok daha rahat iletişim kurabiliyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
İster istemez insanlar sorguluyor, telefonumu nereden buldunuz, ne yaptınız, bana nereden ulaştınız diye.
Evet. Evet.
Bu da aslında bizi orada destekliyor. Çok daha rahat iletişim kurabiliyoruz. Daha rahat anlıyoruz. Gerçekten alıcı mı değil mi?
Hı hı.
Onu da analiz edebiliyoruz aslında.
Hı hı. Tabii. Yani bu petrolden daha kıymetli diyorum ben, öyle yorumluyorum. Veri şu anda olması gereken markaların, firmaların, bence herkes marka olabilir bu sektörde. Kişisel markalama da bir gerçek. Kesinlikle çok daha kıymetli olan, petrolden bile kıymetli olan şey veri. Veri olmadı mı hiçbir şey olmaz. Veriden kastım da veri tabanı. Yani insanlar.
Hı hı.
Her gün günlük o insanların veri tabanına kaydedilip onlarla iletişimde kalmak, onlara dokunmak ve onlarla bu alım satım işleriyle ilgili doğru hamleleri yapıyor olmak önemli olan kısmı. Biz bunun için aslında hizmet veriyoruz. Ama bütününe baktığında tabii birçok şey yapıyoruz ve iyi bir birliktelik gidiyor bence.
Kesinlikle biz, bizce de öyle, biz de öyle düşünüyoruz.
Evet.
Gerçekten çok memnunuz dijital ajansımızdan da.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz buradan da. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli Kaan Bey. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir fırsat sundunuz bize de. Dijitali biraz daha olsa ana damarlarıyla anlatabildik. Dilerim ileriki zamanlarda daha detaylı konularla da bir araya gelebiliriz diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Dijital Emlak Ajansımız More Ajans'la beraberdik. Çok keyifli bir sohbet oldu. Güzel bilgiler edindik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.